Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün 14 yıl sonra Boğa burcunda gerçekleşecek olan Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumundan ve bizlere olan haritaları olan etkisinden konuşacağız. Bu kavuşum özellikle Boğa burcunda gerçekleştiği için bir defa çok heyecan verici olacak ama bazı beklenmedik böyle dönüşümlere de yol açabilir hayatımızın içerisinde. Bizlerin hayatlarında böyle yeni fırsatlarla karşılaşabileceğimiz gibi kişisel gelişim ve uyanışların da mümkün olduğu aslında bir dönemi işaret ediyor olacak. Özellikle Nisan ayında bu astrolojik etkileşim daha belirgin bir hale gelecek. Bu dönemde özellikle maddi konularda bizlere çok önemli fırsatlar doğabilir. Jüpiter'in böyle büyüme ve genişleme özellikleriyle ve Uranüs'ün de yenilik ve sürprizlerle olan enerjisi birleştiğinde bizlerin kendi potansiyellerini böyle maksimize edebilir. Yeni beceriler hayatımıza yeni yetenekler verebilir. Bu süreç aynı zamanda finansal sürprizler ve beklenmedik kazançlar açısından da hayatlarımızda çok verimli olabilir. Bu döngünün sonuçları uzun vadede, yani 2031 yılına kadar hayatımızda çok belirgin olacak bir defa. Başlatılan yeni girişimlerin, projelerin ve değişimlerin nihai sonuçları bu dönemde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi özellikle Boğa burcunda, Aslan ve Akrep ve Kova burçlarında 20, 21, 22 derecelerde böyle kişisel gezegenleri olanlar bu dönemden çok daha fazla etkilenecekler diyebilirim. Bu etkileşim evet maddi konular, kişisel gelişim, cesaret ve yenilikler alanında çok önemli fırsatlar bizlere sunacak. Bakalım hayatlarımıza nasıl yansıyacak? Sevgili Terazi Burcu, Jüpiter ve Uranüs'ün doğum haritanızda 8. evindeki bu kavuşumu gerçekleştirmesi hayatınızın bazı temel alanlarında önemli değişikliklere işaret ediyor. 8. ev böyle geleneksel olarak akrep enerjisiyle aslında ilişkilendirilir ve bu dönüşüm paylaşılan kaynaklar, miraslar, vergiler, psikolojik bir yenilenmeyle de bağlantılı olacak. Bu dönemde böyle finansal durumunuzda beklenmedik iyileşmeler bir defa çok net yaşayabilirsiniz. Ancak aynı zamanda vergi ya da miras gibi konularda da sürpriz karşılaşmalar da olabilir tabii. Değişik sürprizlerle de bu dönemde karşılaşabilirsiniz. 8. ev ayrıca yakınlık ve güvenlik algınızı da etkiler. Bu nedenle bu dönemde içsel bir dönüşüm ve derinlemesine bir kendini keşfetme süreci sizler için olabilir. Finansal dalgalanmalar ve duygusal değişiklikler büyüme ve kişisel yenilenme için gerçekten çok net zemin hazırlayacaktır sizler için. Jüpiter'in bu kavuşumu sağlık, günlük rutin ve yaşam tarzınızda önemli Yapmanıza olanak tanıyacak zaten. Bu bazı böyle bir alışkanlıklarınızı tekrardan bir gözden geçirme, belki de böyle geçmişte yaşadığınız bazı travmaları iyileştirme fırsatı da sizlere sunabilir. Aynı zamanda böyle yapılan bir yatırımın beklenenden daha büyük bir karşılığını da alabileceğiniz bir dönem de olabilir sizin için. Venüs'ün ve Jüpiter'in ve Uranüs'le olan bu kavuşum ve etkileşimi özellikle böyle Mayıs ayının ortasına doğru mali durumunuzda önemli bir potansiyele sahip, önemli güzel bir potansiyel yaratmasına sahip. Bu hem finansal kazançlar hem duygusal ilişkiler anlamında daha derin bir yakınlık hissi kazanabileceğiniz anlamına da gelebilir tabii ki. Uranüs'ün bu Venüs'le olan dansı hayatınızda beklenmedik ve heyecan verici değişikliklere yol açabilir. Bu çocuklarla ilgili, eğer evliyseniz çocuklarınızla ilgili önemli bir değişim veya yaratıcı bir projenin başarısı da olabilir. Risk almanın ve cesur adımlar atmanın karşılığını alabileceğiniz bir zaman olabilir sizler için. Bu özellikle finans sektöründe gerçekleştirilen olaylarla da ilgili olabilir tabii ki. Bir başkasının maalesef kaybı sizin kazancınız olabilir. Bu size borçlu olan bir sigorta ödemesi ya da beklenmedik bir para akışı da olabilir. Ancak bu dönemde finansal böyle iniş çıkışlara ve sürprizlere de tabii ki hazırlıklı olmalısınız. Çünkü işin içinde Uranüs var. Terazi burcu olanlar için Jüpiter ve Uranüs'ün bu 8. evdeki kavuşumu hayatınızda dönüşüm ve yenilenmenin kapılarını aralıyor bir defa. Finansal durumunuzda çok önemli gelişmeler, içsel büyüme fırsatları ve ilişkilerinizdeki derinleşme bu sürecin öne çıkan temaları arasında yer alıyor. Bu dönemin sunduğu fırsatları böyle en iyi şekilde lütfen değerlendirin ve beklenmedik değişikliklere de hazır olun diyorum sevgili teraziler. Hepinize iyi şanslar diliyorum.